Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkanın dağınıklığına bakmayın ne olur. Ee, bugün sizlerle bir temizlik vlogu çekiyoruz. Ee, bugün oldukça e, fazla işimiz var. Ne işimiz var diye soracak olursanız da benim e, evimde iki tane tuvalet var. E, ebeveyn tuvaleti değil. İkisi de normal. Hani herkesin kullanabileceği. Şöyle daha rahat konuşacağım. Bir saniye. Herkesin kullanabileceği tuvaletler. Ee, ben de alt kattaki tuvaletimi iptal edip orayı depo gibi kullanmaya karar verdim. Zaten hani e, klozetli bir tuvalet. Onun üstünü kapatacağım. Bütün kolilerimi oraya yığacağım ve kapısını kilitleyeceğim. E, gelen misafirlerimi de üst kattaki tuvaleti kullandıracağım. Çünkü yatak odasında işler çığırından çıktı. O kadar çok eşya var ki benim yani. E, kışlıklarımı çıkarttığımda yazlıklarımı koyuyorum. Yani koliler hiçbir şekilde boşalmıyor. Biz de Batu'yla akşam öyle bir şeye karar verdik. Batu aslında beni bekle dedi. Birlikte yaparız dedi. Fakat ben onu beklemeden bugün yapayım diyorum. Çünkü işten çok yorgun geliyor. Ona da kıyamıyorum. E, yatak örtülerim var. O kadar fazla yatak örtüsü almışız ki iki tane büyük yatak örtüm var. Bir harem seti diye geçiyor. Bir tane normal yatak örtüm var falan filan derken işler birazcık çığırından çıkmış bizim evde. E, o yüzden ben de bugün e, alt tuvaleti komple kolilerle istifleyip e, evdeki koli fazlalığını boşaltmaya çalışacağım. Hazırsanız gün başlasın. Bakalım tuvalette neler olacak. Yavaş yavaş bu şekilde e, tavana kadar yaptım. Şurada birkaç kutum kaldı. Onları da hallettiğimde e, gerçekten evim çok büyük ölçüde rahatlamış olacak. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, alt depoyu düzenledim. Şimdi yatak odasındayım. Yatak odasının ufak tefek yatağın üstünde, e, gardırobun üstünde falan da eşyalar vardı. Onları falan aşağıya indirdim. E, bazamın altında biraz gereksiz bir şeyler vardı. Hemen onları katladım, toparladım, düzenledim. E, şu anda hiçbir işim neredeyse kalmadı. Bir tek silip süpürmek, toz almak kaldı. Onlar da en kolayı. E, bu arada sizin olmadığınız süre zarfında e, fırında tavuk, fırında tavuk, ızgarada tavuk yapacağız. O yüzden tavuğu sosladım. Ben e, genelde tavuğu soslu daha güzel, daha çok seviyorum. İşte jülyen jülyen doğradım. İşte e, yoğurt, zeytinyağı, e, do- domates salçası ve baharatlarla onu bir harmanladım. Dolaba attım. Batu işte gelmem bir saat kala e, haber verdiğinde ya- yapacağım. E, bir de yanına salata yaptım mı tadından yenmeyecek. Çünkü bugün diyete başladım. Sabah bir tane haşlanmış yumurtamı yedim. E, sporumu yaptım. E, şimdi de böyle ortalığı toparlıyorum. Tüm işim bittiğinde de güzelce bir duş alacağım.
Sonra değmeyin keyfime. Ee, siz de hazırsanız ben evi toplamaya devam edeyim. Size böyle saniyeler içinde gibi geliyor ama alt kata in üst kata çık, alt kata in üst kata çık. Çok yoruldum. Ee, ama yarın Bandırma'ya gideceğim için de temizlik işlerimi bugün halletmem gerekiyordu. Ee, bu arada bir de şeyi de düzenledim. Gerçi onu sonra da gösteririm. Hatta onu birazdan takılarımı düzenleyeceğim zaten. O kısımda gösteririm. O kısımda daha net bir şekilde görürsünüz. Ee, bu arada yatağımın başındaki yazıyı birkaç kişi soruyor. Ee, onu Trendyol'dan aldım. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Siz de oradan alabilirsiniz. Gayet kaliteli geldi. Daha önce bu tarz yazılar almıştım ben. Ee, annemlerin evindeyken ama bu kadar kaliteli değildi. Bunlar gerçekten çok iyi geldi. Geçen bu pijamayı giydiğimde de e, sormuştunuz işte ne kadar rahat mı diye. Paçaları da böyle. <laughs> Bunu da Trendyol'dan aldım. Onun da linkini koyarım. Hatta bu bana e, kargo kaybolmuştu falan filan. Çok sonra gelmişti ama penyesi, kumaşı çok rahat. E, öyle yani ben gündelikçi moduma geri, geri döneyim. İşlerim çok büyük ölçüde bitti. Çok az. E, yani yatak odası benim için bugün çok günümü oyalayacak bir işti. Yatak odam bitti. E, sadece ufak birkaç işim kaldı. Onlar da bittiğinde yatak odamı komple bitirmiş olacağım. Ee, en çok bugün oyalayan oda yatak odası oldu. Çünkü benim yatak odamda e, şu bölmede, bir saniye, şurası komple koliydi tavana kadar. Ve odayı ne kadar temizlersem temizleyeyim oda temizlenmiş durmuyordu yani. Bu benim elimde olan bir şey değildi. Ben de bu görüntüden çok rahatsızdım. E, altta da bir tuvaletimiz vardı. Hem alt katta hem üst katta. Ee, ben de yani alt kattaki tuvaleti zaten kullanmıyoruz. Bizim oturma odamız üst katta olduğu için. Ancak bir misafir gelince falan hani misafir kullanırsa kullanacak. Ben de açıkçası hani kırk yılda bir gelecek bir misafir için o, o misafir için orayı komple böyle e, servis dışı bırakmak istemedim. Çünkü gerçekten tam servis dışı kaldı orası. Hani bir şey yapmak istesem yapamıyorum. Ondan sonra bir şey yerleştirmek istesem yerleştiremiyorum. Ya misafir gelirse hani tuvalet falan diye. Sonra işte orayı iptal etmeye karar verdim. Çünkü benim gerçekten inanılmaz derecede kıyafet Almışım. Yani çok fazla almışım ve bunu bilerek hala almaya devam ediyorum. Dolayısıyla da, e, şeyi, o düzeni sağlayamıyorum evde bir türlü. Artık gardırobum taştı. Yani gerçekten taştı ama öyle dalga geçmiyorum. E, çok fazla eşya var. Bunları zapt etmek çok zor oluyor. Hani hala da almaya devam ediyorum. Her Bandırma'ya gittiğimde gardırobuma bir şey, mutlaka bir şey alıyorum. Şöyle göstereceğim size. Sadece artık hani şöyle nefes alacak yer yok gardırobumda. Bu bölme benim. Bu bölme benim. Batu'nun sadece burası var. Ve yani gerçekten bu gardırop ancak bana yetecek bir gardırop. Ee, düşünüyorum bir şeyler yapmayı açıkçası. Belki buraya, şuraya üç kapılı bir gardırop alırım sürgülü. Hani, e, bu şifon yeri karşı tarafa, bir saniye, tam şu arkama koyarım. Hani gerçekten çünkü çok çok yani eşya var ve ben bu eşyaları toparlayamıyorum. Toparlayamadıkça sinirleniyorum. Çünkü toparlanacak gibi de durmuyor. Bilmiyorum ne olacak kızlar. Bilmiyorum. Bir giyinme odası yapmak istiyorum aslında. Yani boydan boya bir gardırop falan buraya. Ee, öyle de planlarımız var. Ee, bir marangoza hani özel tasarım bir şey. Yani bizim en azından birçok ölçüde eşyalarımızı toplayacak bir şey. Ee, onu da konuşuyoruz Batu'yla. Çünkü biz bu şekilde bu eve sığamıyoruz yani. Olmuyor. Bilmiyorum. Başta çok sığarmışız. Çok okeymiş gibi geldi ama, e, zaman geçtikçe sığamıyorum. Sığamadıkça dolap mı alsak, onu mu alsak, bunu mu alsak diyorum. Çünkü sığmanın imkanı yok buraya. Ee, bilmiyorum. Şu an bir garip düşüncelerdeyiz yani evle alakalı ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Kısa vadede bir karar vermemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten, e, işler çığırından çıkmış durumda. Bu dolap ağzına kadar dolu, bu dolu. Aşağıyı komple doldurdum. Böyle saçma sapan bir hal aldı ev. E, bakacağız. E, burasını da büyük ölçüde düzenledim. Şöyle. Burası zaten böyle sade duruyor ve ben bu sade görüntüyü çok seviyorum. Ee, şimdi makyaj masamı düzenleyelim birlikte. Söylemiştim. Ee, büyük ölçüde şu şekilde düzenledim. Böyle küçük ayrılabilen kaplar aldım. Ee, bunlar çok büyük ölçüde işimi kolaylaştırdılar açıkçası. Ikea'da çok pahalıydı. Ben de o yüzden Bandırma'dan satın aldım. Ee, böyle milyoncu diye tabir edilen bir yerden satın aldım. Çok da olayı olan bir şey değildi açıkçası. Ee, şimdi şu mobilyalarımın bir suyunu almam lazım. Çünkü artık gerçekten İş çığırından çıkıyor. Mobilyalarımın da tozunu alayım. Beyaz olduğu için her gün toz alsanız zaten her gün aldığınız tozun yerine bir toz geliyor. Ee, artık o yüzden çok takılmıyorum. Sadece, e, temiz olmasını özen gösteriyorum. Yani buranın temiz gözükmesine. Toz illaki olacak yani. Yapacak bir şey yok. Bir üst katta bir oturma odam kaldı. Onun da çok fazla bir işi yok. Yani öyle çok fazla bir işi yok da doğru bir cümle olmadı da. İşi var ama öyle çok oyalayacak bir işi yok. Onu da hemen tamamlayacağım. Beni en çok korkutan bu şeyde, evde yatak odasıydı. Çünkü en büyük iş yatak odasındaydı. E, planladığım her işi de yaptığım için oldukça memnunum aslında bugünkü, e, şeyimden. En önemli şey yapmak istediğim, e, bu şu kolileri kaldırmaktı. Batu beni bekle dedi ama ben dayanamadım, bekleyemedim. Çünkü o da çok yoruluyor evde işte. O yüzden ben de dedim hani bari evdeyken yapayım. Tavuğumu zaten yaptım. Akşama bir tek salata yapacağım. Ee, onun dışında başka bir işim yok. Şimdi buraları da bir sileyim, süpüreyim. Sonra yemek kısmında falan haberleşeceğiz. Ya da böyle bir evi üstünkörü gösteririm zaten. Size birkaç saniye sonrası gibi geliyor ama, e, yaklaşık saat on bir buçuktan beri ev temizliyorum ve saat şu an dört. Ama ev çok şükür ki bitti. Şu merdiven altımızı boşaltmak istiyorum. Orada valiz var, o gidecek. E, o yüzden onu baz almayın. E, mutfağımı zaten dün akşam bütün dolaplarımı silmiştim. Şöyle mutfağım da komple bitmiş durumda. Ee, sadece tek bir işim kaldı. O da kendim duş alacağım. Ee, onun dışında hiçbir işim şükürler olsun ki kalmadı. Ama gerçekten inanılmaz derecede yoruldum. Ee, ev işi gerçekten zor iş. Ee, şimdi üst kata çıkıyorum. Kendime bir laf söyleyeyim hemen. Dubleks evi sen istedin İpek. Gerçekten dubleks evi ben istedim. Banyomu da topladım. Banyomda çok iş yoktu gerçi. Bir silme süpürme işleri her zamanki gibi. Burası bizim hep zaman geçirdiğimiz oda. Büyük odamız. Ee, burayı da toparladım. Ama en içime sinen yer şüphesiz ki yatak odam oldu. Çünkü Yatak örtümü çıkarttım. Hatta bir saniye hemen ön kameraya geç. Şöyle yatak örtümü çıkarttım. Yatak örtümü yaydım. Ee, burası tam istediğim gibi derli toplu ve tozsuz oldu en <laughs> önemlisi. Çünkü bayağı toz birikmişti. Burası da e, istediğim ferahlıkta oldu. Orada iki tane valiz var. Onlar anneme gidecek. Ee, ve burası da bu şekilde. En önemlisi de üst. Dolabın üstü çok e, derli toplu oldu. Holümü de temizledim. E, burada televizyon kutumuz vardı. Şurada. Onu da kaldırdım. Şurada sadece kullanmadığımız bir korniş var. Onu halledeceğiz. E, kapım zaten burada. E,
Evet, duşumu aldım. Saçımı da kuruttum. Ee, yeni bir şampuana başladım. Keratinliymiş ve yumuşacık yapıyor. Şu an saçıma dokunmanızı çok isterdim. Biraz da saçımın ucundan aldı Eda abla sağ olsun. Saçlarım efs oldu. Ojelerimi yeniledim. Ee, şimdi ufaklığı çişe çıkartıyorum ve sonrasında yemeğe girişeceğim. Çünkü Batu geliyormuş. Ee, bir yaklaşık işte yani yirmi beş otuz dakikaya her şey hazır olur. Batu da ancak o zamana kadar gelebilirmiş zaten. Ee, şimdi gidiyoruz yavaştan. Geç bakalım. Ufaklık biraz sıkıştı. O yüzden birazcık etmem gerekiyor. Bayağı tuvaleti gelmiş çünkü. Şimdi eve gidiyoruz. Ee, hep beraber tavuk ve salata yapacağız. Hmm, hazırsanız şimdi de yemeğe başlayalım.
Mutfaktaki yerimi aldım. Ee, yemeğimi hazırlayacağım. Ben e, yemeğimi bu Beko'nun Actifries'e benzeyen olan fritözüyle yapacağım. Ee, ben çeyiz alışverişini yaparken bunu çok araştırmıştık Batu'yla. Çünkü patates kızartmayı seviyoruz ve az yağlı olsun istiyorduk. Ve herkes bunu önerdiği için de biz bunu e, Tefal'i pardon Tefal'i satın alacaktık. E, Tefal üç bin küsürdü ve çok pahalı geldi bize. Tavuklarım şu şekilde hazır. E, biz de daha uygun diye bunu aldık. Ama şimdi Batu ile ikimiz de konuşuyoruz. Yani iyi ki bunu almışız. Çünkü gerçekten bizim hayatımızı çok kolaylaştırdı. Bu kadar açılıyor. Şimdi buradan tek tek e, yemeği diziyorum. Tavukları. Sonrasında da yirmi dakika boyunca ızgarada pişmiş gibi ürünleri pişiriyor. Ve e, yanına da bir de salata yapacağım. Akşam yemeğimiz salata olacak. E, çocuk sesleri için ne olur kusura bakmayın. Çünkü çok fazla ufaklık var bizim sitede. Ve e, havada birkaç gündür kapalıydı. Bugün güzel. Çocuklar dışarı çıktılar. Onların sesi.
Ya çocuklar da haklı, bunu aldılar iyice evlerde. Ee, şimdi ben soslu tavuğuma e, sabah saat on, on ikide mi on bir buçukta falan yaptım tavuğumu. Böyle soslu yaptığımda Batu da çok sevdi. Ben de çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Sosumun içerisinde yoğurt var. Ee, domates salçası var. Tuz hiç yok çünkü salçam tuzluydu. Karabiber var, e, pul biber var, kekik var ve e, karabiber var. Ve bir çay bardağı da, yarım çay bardağı da zeytinyağı koydum ben. Siz ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Ben e, bugün diyete başladığım için e, bir böyle zeytinyağı koyayım dedim. E, bir de zeytinyağıyla bence böyle şeyler daha lezzetli oluyor. E, şimdi ayarlayacağım. yirmi dakika içerisinde bunlar pişecek. Bunlar pişerken de ben e, salatamın diğer malzemelerini hazırlayacağım. E, sonrasında zaten Batu gelmiş olur. Oturur bir güzel yemeğimizi yeriz ve sonrasında da belki bir film izleriz. Çünkü dün akşam da film izlemek istiyorduk ama dün o kadar çok yorulmuşuz ki film izleyecek halimiz kalmadı. Ben şimdi şöyle göstereyim. Şu şekilde e, diziyoruz. Ve dizdikten sonra kapağı şu şekilde kapatıp şurada ayarlar kısmı var. E, buradan ayarlıyoruz. Ben e, bir saniye. Evet, sıcak. Buradan e, bir on dokuz dakika yapsın. Başladı. Bu şekilde çalışıyor. Bu sırada da ben de dediğim gibi e, salatayı hazırlayayım. E, biz sal-, salatada göbek marul kullanıyoruz. E, çünkü göbek marulun salatasını seviyoruz. E, aa, domatesimiz az kalmış. Neyse. Biraz domates istemeliyim Batu'dan sanırım. Evet, domates ve salatalık. Neyse, çok da önemli değil. Ee, önemli olan tavuğumuzun güzel olması. Şimdi her şeyi hazırlayayım, sonra devam edelim.
Ertesi günden merhaba. Ee, dün videom yarım kaldı. Yemek yedik. Sonrasında film izlediğimiz için e, çok fazla kamerayı elime alamadım. Bir de dün e, tahminlerimden çok daha fazla yorulmuşum. Şimdi sabah kahvaltımızı yaptık yine Batu'yla. Ben bu sabah biraz e, uyuyakalmışım. Çünkü e, akşam birazcık rahatsızlandım yine. E, panik atağım tuttu. Gece dörde kadar balkonda oturdum. E, o yüzden de bu sabah kahvaltılar sağ olsun Batuş'tandı. Şimdi de e, Dudu'yu da aldım böyle. Ben yürüyüş yapacağım. O da top sahasında birazcık koşunsun istiyorum. Enerjisini atsın. Yoksa tüm gün evde e, oyun oynamak istiyor benimle. E, biz şimdi biraz yürüyüşümüzü yapalım. Sonra yine haberleşiriz.